Arkadaşlar maralfalfa çelikleri kesildi. Müşteriler geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Burada yoğun bir çalışma var.
Bunlar Niğde'yle buluşacak şimdi değil mi?
Evet. Niğde'ye mi gidiyor bunlar? Kaç dönüm ekeceksiniz abi?
Şimdilik bir dönüm ekecekler.
Bir dönüm ekeceklermiş. Arkadaşlar yoğun bir çalışma var. Gördüğünüz gibi maralfalfa çelikleri kesiliyor. Sahiplerine teslim ediliyor.
Yem karmaya koyalım değil mi?
Abiler maralfalfa almak için Niğde'den gelmişler.
Hayvanlar şu anda yok. Tarım yok. Biraz koyma. Gerçeği.
Ha?
Yani kimine göre öyle, kimine göre öyle değil. Bilmiyorum. Macera masası.
Şöyle çelikler arkadaşlar.
Kaç tane kaç liraya satıyorsun? Şimdi benim kapımdan gerçeği adam 25 liradan gelip alacak.
Niğde'de oluyor muymuş bu abim ya?
Yani deneyeceğiz.
Deneyeceksiniz.
Yani bir iki uygulama yapmışlar sanki işte biraz
Sen 13 liradan satıyorsun.
Örtüyle, elyaf örtüyle kapatmakla olabilir olduğunu düşünüyoruz ama bir denemesini yapacağız.
Evet. Denemesi yapılacak Niğde'de. Eksi kaça kadar düşüyor Niğde'nin hava sıcaklığı?
Yani geceleri soğuk oluyor. Yani eksi oluyordur yani eksi 8'i 10'u yani Uzun süredir böyle bir büyük rakamlar yok ama
Görüyor mudur?
Yeni sene
genelde oluyordur.
Evet.
Yeni sene baharda sürgün verdiğinde itibata geçeriz.
Evet.
Ve Niğde'de de şu rakımda da olduğunu kesinleşmiş olur Allah izin verirse.
Aynen öyle.
Aynen.
Yapacağız.
Evet.
Ondan sonra görmüş olacağız.
Evet. Siz hayvancılık yapıyorsunuz orada.
Evet, yani başlayacağız inşallah. Biz yeni başlayacağız.
İnşallah. İnşallah.
Onun için de böyle bir şey yaptık yani tabii mısır silajı çok önemli. Onun yerine bir ikame bir ürün olarak alternatif arıyoruz.
Evet, alternatif arıyor insanlar.
Bunu denemek istedik, deneyeceğiz. Oluyor mu, olmuyor mu?
Çünkü çok pahalı gerçekten mısır silajının maliyeti artık. Gübre olsun, en büyük zaten şeyi gübre.
Tabii.
En pahalı olan maliyet gübre.
Evet. Evet.
Bak abim şey diyor abi. Ofis gel, Toros'tan falan uzak diyor.
He, Toros'tan uzak mı? Zaten
Arkadaşlar maralfalfayı göstermiştik zaten.
Hepsi dev gibi olmuş. Kesilip bir taraftan da sılaj yapılıyor.
Ama
Sılaj pardon, çelik yapılıyor. Sılajını haftaya yapacağız herhalde.
karma makinesi var. İçine arpa selefeden mısır yarım kilo olarak keselim.
Müşteriler geliyor, çelik almaya geliyor.
Arpa selefi, mısır selefi.
Evet zaten öyle ya.
Yoğun bir çalışma var burada.
Süt yemini şey alıcıysanız, verim alıcıysanız hayvanların yemi ayrı ayrı olsun. O kuru yem var ya, süt yemi, süt yemi.
Abiler hayvancılığa başlayacakmış bu arada.
Süt yemini hayvanların yanına ayrı ayrı versin. Ayrı ayrı yesin o kuru yemi. Hayvan o süt yemini ayrı yemezse yem karmaya attığın yem hepsi eşit yemiyor.
Hmm.
En büyük verim kaybına kaç tane hayvan geliyor şimdi sizin?
Şimdi bize 28 tane geliyor da bakacağız yani.
İlgilenirsiniz.
Tabii tabii ilgileniriz.
Niğde'de
28 tane hayvanın
Sıkıntı
denenmesi bunun çok güzel olacak.
önüne açın abi bir torba yem, el arabasının üstüne koyun.
Evet.
Niğde'de de
Evet.
4'e 5'e at.
yeni sene baharda kışı atlatıp atlatmadığı denenmiş olacak.
O süt yemini ayrı yesin, verimini görürsünüz farkı.
Kesinlikle.
Evet.
Tam büyük bir tecrübe olacak yani.
Bizim en büyük, buradaki en büyük yaptığı yanlış o.
Aynen.
Evet.
Denensin ya.
Yem karmaya katmayacaksın abi.
Herkes eksin abi.
Aynen öyle.
Bulgurunu kat. 38 mi? Al 39. Aha 40 tamam orası.
Düşünüyorum da yani şu 10 sene önce bura hayvancılık kaynıyordu. Hayvancılığın sayısı yoktu burada. Yani o kadar çoktu ki. Şu anda 3-5 kişi kaldı hayvancılık yapan.
Değil mi?
Abi
Evet.
Hep
maliyetler
Evet,
maliyetler çok
kurtarmıyor.
tabii
fazla.
Çok fazla.
tutamıyor. Evet.
Ha bak şimdi demin gösterdiğim yer. Bak giden sene 10 laylon yani her bir 4'er tondan 40 ton sılaj aldım şimdi. Ne? Rezilliğini bir kere çektim. Ha şimdi rezillik çekmeden kendiliğinden yetişti bak.
Evet, tabii ki.
Tarlayı sürme maliyetim yok. Gübre maliyetim yok.
Burada abi.
Tohum maliyetim yok. Sıfır maliyetle.
Aynen öyle.
Sıfırın altında da.
Bir de aynı şekilde şimdi bir daha biçeceğim orayı. Yani yoktan maliyet, sıfır maliyetle bir biçme maliyetine hazır.
Ali Baba. Bir iki tane daha var.
Aynen öyle. Evet. Biz de bu şekilde denemek istiyoruz zaten yani.
Adamlar Niğde'den geliyorlar.
Evet, evet.
Bakalım.
Şunu var ya şunu. Bunu böyle yiyor hayvan.
Şimdi Ahmet'in
Bunu ektim. Hayvanın gezdiği yerin kenarında alt tarafı zibil. O ağalın kenarına gelen yerin üstü hiç yok.
Hı hı.
Hayvan şuradan aşağı boyunun yetki yere kadar yiyor. Oradan geri çatallıyor, ışkınlıyor. Ben bunu mısırla karıştırdım verdim şimdi. Benim hayvanın sütü ya sıcaktan dolayı düştüydü.
Normal sıcaklardan dolayı.
3-4 gün oldu geri verdim.
bak o seyrek yerin çubuğuna bak hele.
Geri toparladı kendini.
Ama göz sayısı önemli, hiç fark etmez.
Tabii evet. Evet, onu anladık. Göz sayısı.
Siz bunu kendiniz yaparsanız, kendiniz çoğaltırsanız hiç böyle bizim gibi uğraşmayın.
Hele de hayvan gübresi var ya.
Şunu şuradan şöyle kesiver abi.
Olduğu gibi yatır diyorsun yani.
Ha şunu da şöyle yatır. Şunu şöyle olduğu gibi karın içine yatır abi.
Evet. Evet, aynen.
Hayvanın ağzını kesmiyor mu bu diyorlar.
Şu an Ahmet'inkini böyle çubuk kesmeye uğraşmamak için böyle diktiydik.
Hiç kesmez. Hiç kesmiyor abi.
Doğru doğru. Yani hiç fark eden bir şey yok ki.
Hayvan tikeni yiyor, tikeni, tikeni.
Ya maksat işçiliğimiz
Bildiğin şu
Tabii tabii.
az olsun dedik.
böğürtlen tikeni var ya, onu yiyor hayvan.
Evet.
Bu hayvanın ağzını keser mi ya?
Yok yok.
Vallahi bir de tatlı yiyor. İzleyenler yerken görürler.
Aynen öyle diyorlar Soner.
Ha?
Evet.
Kamışa benziyor, ağzını kesmiyor mu hayvanın diyorlar.
Ya kamış gibi değil bak bunun içi.
Kamış kesmez ki hayvanın ağzını.
Bak içi kamış gibi boş değil bak.
Hayvanın ağzı kalın.
Süngerimsi zaten.
Şimdi
Evet.
Süngerimsi yapısı olduğu için tamamını yiyor.
Han mısırın içi gibi.
evet.
Mısırın içi gibi.
Yani selülozu çok aşırı yüksek değil yani.
Aynen.
O kadar tamamen bir şey yok.
Aynen aynen.
Kardeş pişman olmazsınız bundan. Süt hayvancılığı yapıcıysanız.
İnşallah abi. Yani bizim orada yetişsin yeter.
Besiye
Sıkıntı yok.
de çok şey oluyor.
Yakup da yapıyor kaç aydan beri de. Yakup da bayağı bir tecrübe kazandı bu konuda.
Abi benim diyorum ya bak ben evin yanına ektiydim.
Evet.
Oldu. Geçen Soner abi sılajını çekti. Ben mısırla karıştırdım çektim. Mısır sılajı da yaptırıyordum. İki karakonlar evin yanındakinden karıştırdım verdim. 4-5. gün hayvanın sütü daha bugün geri kendine geldi. Bak sıcaktan dolayı sütü düşmüştü. Ha eski kışınki gibi performansı var mı? Yok. Ama süt atıyorum bir inekte 15 kilo düştüyse şu an yarısı geri geldi diyeyim.
Ya ama şimdi sen gebe mi, kaçıncı aydasın, kaçıncı gebelik sürecinde hangi aşamadasın?
Ve şöyle söyleyeyim, benim ineğim geçen sene Ağustos'ta buzalamıştı.
Normal pike çıktı geri geliyor.
Ondan beri
Evet.
Bak dibe yakın bölgelere bak, sürgün yerini hemen şimdiden belli etmiş bak.
hesap et yani.
Aynen. Zaten gözler şişti.
Hemen sürgün yerlere belli etmiş.
Evet, evet.
Bu zaten toprağa zili şunların dibinden vuruyor.
Abi şimdi bak.
Evet.
Ben bunu şuradan biçtim.
Bunlar toprağın içinde olduğu an hemen anında zil vuruyor.
Şurası toprağın içinde ya.
Yeter ki değsin.
Hem şu ışkın sürüyor geri,
Yeter ki toprağa değsin, temas
Toprağın,
hem şu toprağın
etsin.
çamurun yüzünde, bu dışında olsun isterse.
içinde gerinden geri karartıyor.
Değsin yeterli.
Aynen.
Çünkü daha şahit orada.
Hiç uğraşmadım, ben kazmayla yağ verdim, şöyle
Evet.
Toprağa değmiş, orada bitti.
içine yatırdım. Kapattım gitti.
Ya boş boş konuşanlar da var. Hayvan bunu yemez, yok bilmem ne yapmaz. Hayvan yemezse
Ya yedirip deneyen, şu
Yememesi.
bu...
adam bu rezilliği yedirip deneyen ondan geliyor buraya benim yanıma.
Kardeş hayvan bunu yemez diyen adam bunu hayvanın önüne koysun.
Evet.
Hayvan yerken kendinin de canı istemezse benim adım Yakup değil. Bu kadar iddialı konuşuyorum ha.
İşte boş boş konuşuyorlar denemeden etmeden.
Yok yok yok. Birçok
Deneyeceksin abi ya.
Haşır, haşır, haşır bir tatlı yiyor.
şeyleri var zaten. Şimdi bu ürünün nereden geldiğine bakmak lazım. Zaten orada yapıyorlar. Bu hayvan için
Evet, evet, evet.
Yani.
kullanıyorlar zaten yani.
Şu an bu geldi ineğine bir yedirdi. Benden bir sılaj aldı yedirdi bu Yakup. Ondan sonra benim peşimi bırakmaz oldu. Geldi artık. Kendi de aldı, kendi de dikti, kendi de yediriyor şimdi artık hayvanlarına.
Abi bu TRT belgeselde ailenin yeni üyesi diye bir şey var.
Artık görecek.
Biliyorum.
Program var. Orada Reşat Stik Brezilya'ya gitti.
Reşat'ın.
Orada kızlar şeyle biçiyorlar bunu. Sırt motoruyla biçiyorlar.
Evet.
Küçük bir sılaj makinesi var.
İzledim o bölümü.
Aynen.
Hı?
Sılaj çekip çekip ineklerin önüne atıyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Abi imkanınız varsa şu küçük dal kırma makineleri var.
Yani Brezilya'da bile.
Dal parçalama.
Ha, dal parçalama makineleri var. Bu atıyorum şu boya geldi. Diktim bu boya geldi. Sen bu işine uğraşın, başka işin yok.
Evet.
Arazini genişlettin mi bunu biç bu şekilde ondan çek çek yeşil olarak yedir.
Onu da göstererek videoda abi. Bak şimdi Deniz. İp almaya unutmuşuz.
Evet.
Bizim burada eski doğal Dutun kabuğunu bak sıyırıyoruz böyle doğal ip olarak kullanıyoruz bak.
Her şey organik yani burada.
Her şey organik şu anda, full organik.
<laughs> Aynen.
Yani bak dut kabuğunu o ip olarak kullanıyoruz.
Evet.
Yeniler bilmez de biz eskiler.
Yani dut demek ki ne? Yani buna da yarıyor.
Tabii ki.
Eskiden çocukluğumuzda yapardık. İp bulamadığımız zaman bunu ip yerine kullanırdık.
Evet.
Bak gördün mü? İp yerine kullan. Dudun da ışkın orada bak, kabuğunu hemen sıyırıveriyor.
Her şey organik aynen.
Yani full organik, yani ip bile kullanmıyor.
Bir de bizim buradaki süt piyasası kişiden belirleniyor. Ondan dolayı bizim burada süt piyasası kaymıyor.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yoğun bir çalışma.
Yok abi, güneş buradan dolayı. Bizim hayvancılık hektarımız bir adam var.
144 tane var.
Kaç oldu ora? Bütün bu bizim bu bölgenin süt piyasasında o belirliyor.
450 idi. Bir daha koyduk.
490 10 da 500.
Yani
500.
500 tane mi var bunun içinde şimdi?
Evet. Bırak.
500 tane.
Bu da bizden olsun 500 değil.
500 tane.
Kes fazla olsun bunlara, fazla.
340, 340.
Soner 500 tane çelik ne kadar yere yeter?
500 tane çelik mi?
Evet.
Onu bile aynı
Ya 500 tane çelik
700.
Değer yok yani.
250 metrekareye yeter.
250 metrekareye.
Evet.
Yani bundan 4 tane olsa yeter, bir dönüm yapar zaten.
800 ya. 700 diyor ya, 700.
Abi bunu bir daha
Neyse. Hesap belli.
Evet.
501, 520, 515 diyor hata payını.
Ha şöyle de yapıyor bak dikimde biz. Çamura şu şekilde iki tane şu toprağın içinde, şu kadar hasta toprağın dışında ama böyle dik değil, yalpık sokuyoruz böyle.
350 de bana diyor. 350 de bana diyor. 750.
Şu toprağın içinden sürgün veriyor, bu dışındaki de buradan sürgün veriyor. Ama en güzel şey şu şekil yaptığımda çok çabuk. Her tarafı vitamin alıyorsun.
Arkadaşlar ip almayı unutmuşlar. Onun için dut kabuğuyla bağlanıyor.
Bunun
750 gel.
510 protein yüksek.
Bilmeyen yeni gençlik öğrensin yani, biz
Orasını arasında
Şimdi biraz daha versene.
çocukluğumuzda bu şekilde yapardık.
Dolu dolu iyi dolu.
yani sütüne fark ettiği hem hayvanlar.
4 torba yani bir dönüm yere yetiyor o zaman.
Bizim bak bu bölgede biraz
Yani işte.
Burada
Doğru.
Aynen.
750 tane var.
biz başladık kullanmaya. Bazen yem yetişmiyor.
Biraz daha kes şey arkadaşa fazla vereceğim.
Arkadaşı daha yeni açtılar. Gidiyorum mesela bir torba bir torba torak alıp yedirmek zorunda kalıyorum. Hemen
Yani illa sayısı bellidir diye gramı gramına da saymak bu.
tamam. Ama bu yem
Evet.
750 mi dedin buraya?
ha bu adam da bak sürekli aynı yemi alıyor. Bekliyor, geliyor, aylık getiriyor, koyuyor. En güzeli zaten hayvan buna bir alıştı mı?
Deniz Hoşbaş, takip et bu adamı YouTube'dan.
Adamsınız.
Zaten yem değiştirmek doğru değil yani.
Başka yem yapmıyor.
Hemen sık sık yem değiştirmek
Geçen ben bir torba toz aldım torusu.
Milleti görebilirsin yani sayfasını.
Arkadaşlar dilediğiniz soruyu YouTube kanalımda sorabilirsiniz.
Altından sırayı seçmiyor diyor.
Hepsine zamanla cevap vermeye çalışırız.
Şuna da koyacak zaten ya.
Sonlara doğru geldik herhalde. Bitiyor artık.
Evet. Daha şimdi bir de Adıyaman'dan gelen bir arkadaş daha gelecek. Ona kesecek daha devam edecek.
Evet.
Şimdi Malatya'ya verdiydim ben yılbaşı civarı.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Malatya'da şimdi göm dediydim, yanlış yapmış.
Her birinde 250 tane var.
Çok derin gömmüş. Çubuklar orada uldurmuş ne yapmış, araya gitmiş yani.
Şu tarafa geçeyim. Bu tarafa geçeyim.
Dedim ben bir şey olursa da yine de ben sana gönderirim dedim.
Güneş ters tarafta ya. <laughs> Kalabalık.
Yalnız bu aralar sıra çekiyorum, elim boş değil dedim de. Geçen yine aradıydı dedim elim artık boşaldı. Ona çok da değil 100 tane çelik aldıydı yani. O şekilde hediye olarak göndereceğim ona da.
İyi yaparsın.
Ya adam onu araya vermiş, ona merak sarmış.
Çok derin gömmüş o zaman. Evet.
Sadece ne, zaten geri kartı ödemeli gönderiyorum ya.
Bunları dışın yapacaksın. Bir derinlik yapalım. Üstünü toprakla kaçsın götürüyor.
Her şey para değil ki ne? Adama gönderim gitsin hediyesini.
Ya tabii ki yani.
Zaten şunu dikerken
Elbette.
Arkadaşlar dediğimiz gibi sünger gibi bir şey bu.
karı çekme. Karı çekme.
Sert sünger.
Suyu koyar abi.
Tam kamış değil.
Yanlamasına şöyle.
Kamış elinizi keser ama bu kesmez.
Sık şeyle önemli değil. Kapatıyor arasını.
Gördüğünüz gibi parçalanıyor zaten.
Ben sık diktim. Sıklaştıkça daha şey oluyor. Birbirini destekliyor. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum ama sık diktim bir yer iki karı böyle iki sıra diktim. Orası sık diktim orada daha kuvvetli oluyor.
En güzel yeri kalmış ya. Heh, tamam arkadaşımız açmış arasını.
Yani sıkmış o kafana göre gömüyor.
Zaten sünger dediğimiz gibi.
Zamanla o arasını kapatıyor. Şöyle gözünü gençliği. Aslında şöyle bir tane kadar.
En güzel yeri de, en kaliteli yeri de burası. Şu. Onları hayvanlara götürecek herhalde sonra.
Evet.
Kaydeme.
Ali, buradan biraz daha kes şunun başını doldurak ya.
Baba orada kaç tane var? 1200 tane var orada.
He?
Yok oğlum bilgi istiyoruz zaten ya.
Ya.
750 de burada.
Tamam kes kes de biraz daha doldur.
2100 tane
Kes hadi kes, biz yabancı değiliz ya.
Yo zaten.
Kes sen kes.
O doldur o şeyi.
Torbayı doldurak, bunu doldurak.
Sarı tutmuyor.
Fazla olsun.
Buna daha katak mı Ali abi?
Bunlar yabancı değil.
Ya aslında katmak iyi olur da.
Yabancı değil bunlar.
Sonra onlar hep arır bu aslında.
Doldurak bunu da doldurak.
Düzenli dizdim ben bunu.
Kes.
Böyle dizerek kat dedim.
Kes kes kes.
Yani ne güzel dursun da.
Ha size şunu da söyleyeyim. Şimdi bak dikerken de görürsünüz kimisinde kurt var. Bedenine kurt girmiş. Kurt bir şey yapmıyor.
Yok yok yapmaz onu.
Girip çıksa da kurt bir şey yapmıyor buna.
Osman abi benim şey atsana.
Bir daha söyle. <laughs> Yakup.
Şimdi öbür mısırda kurt ilacı sıkmaktan baş arada kalıyor bizim burada.
Şimdi bak. Buna kurt girmiş değil mi?
Ama bunun ilacı da yok.
Şuraya girmiş.
Hiç ilaç sıkmaya gerek yok yani.
Girmeye çalışmış daha doğrusu, girememiş, burada kalmış.
Evet.
Buna kurt girse de bir zarar vermiyor, veremiyor.
Anladım. Bir şey anlamıyor yani.
Yok.
Gitmiyor yani.
Yok, hiçbir şey anlamıyor. Bak aha burada görünüyor. Girmeye çalışmış ama başarısız olmuş.
Evet. Evet evet. Şuralar. Kessen orayı bir.
Açayım abi.
Aç abi, ne var ne yok.
Bak.
Hiçbir şey yok bedeninde, görüyor musun?
Girmeye çalışmış ama girememiş değil mi?
Yani anca teşebbüs aşamasında kalmış bak.
Evet, evet.
Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Şimdi bundan bu sene biçer sılaj alırsınız Allah izin verirse.
İnşallah.
Güzel.
Önemli olan benim
Aynen.
Güzel yetişir.
şeyim yeni sene bahara, kışı atlatıp da bahara verim almanız.
Önemli olan bir şey yapmak.
Üstüne şey çekeceğiz.
Şu an en önemlisi o zaten.
Elyaf çekeceğiz değil mi?
Elyaf çekeceğiz üstüne.
Elyafla örteceğiz.
Neyin üstüne?
Bunun üstüne elyaf koyacağız kışın.
Bunun üzerine. Kışın.
Hiç gerek yok.
Böyle biz kapatacağız bizim.
Zibil atın.
Bence ne yapın diyeyim mi?
Zibil atın.
Bir karına hiçbir şey denemeyin. Bir karı öyle kalsın.
Ya onu yapabiliriz.
Bir deneme yapılsın yani.
Evet, doğru. Doğru.
Şöyle bizim orada abi bazen burada da aynı. Bazen böyle 10 senede işte 5-6 senede bir sert bir kış geçiyor ya.
Çok sert, aşırı şey.
Aynen burada doluyor o.
Evet.
Evet.
O işte
Aynen burada doluyor, evet.
O endişelendiriyor.
ben de buralı olduğum için yani ondan şey yapıyoruz.
Zibil atın abi, bir şey olmaz.
Elyaf çekersek hem büyümesi daha hızlanıyor bunun. Yani bahara girerken büyümesi daha da.
He.
Şimdi bak bu adam burada kışın bunu biçiyor. Benim orayla buranın rakım biraz bak ben de aynı bu köydenim. Benim ev biraz daha yüksekte. Burası gıra atar burayı.
Açar.
Benim orada narenciyeyi dahi soğuk vurmaz. Bu adam kışın biçecek.
Burayı vurur ama.
Ben kışın bunu yeşilini yedirmeye devam edeceğim orada.
Tabii ki.
Yerim biraz daha ılık olduğu için.
Evet, yukarıda olunca fark eder ama bu dere yatakları genelde don tutar, don vurur, kırağa atar yani.
Evet.
Dere yatağı genelde bizim burada ne diyeyim şimdi şu dağın tepesinden burası soğuk olur.
Evet, her zaman.
Orası ılıman olur, burası soğuk olur.
Tabii ki, tabii ki her zaman öyle olur.
Evet.
Evet. Çukurda olan yerler daha çok don yapar.
Evet evet.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Haftaya da inşallah Maralfalfa'nın silaj çekimine geleceğiz. Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi. Çelik satışları başladı burada.
Bunu silaj makinesiyle çekiyoruz değil mi?
Efendim?
Evet. Silaj makinesi.
Aha. Ben bunu ilk başta benim tek karıklıyla da biçtim ben bunu.
Herkese kolay gelsin.
Ya ama tek karıklıyla zor oluyor. Sığmıyor, ağzına sığmıyor.